Bir zamanlar dans eden denizde yaşayan minik bir kaplumbağa vardı. Adı Lina'ydı. Küçük Lina, büyük hayalleri gibi cesur, her yeni güne umutlarla uyanırdı. Bazen deniz fırtınalı, dalgalı olur, kaygılanırdı, acaba derdi. Normal günlerden bir gün rüzgar dalgalarla birlikte dans ederken minik Lina kumun sıcaklığında açtı gözlerini. Endişeyle şimdi ne yapacağım, nasıl yuvama ulaşacağım diye sordu kendi kendine. Tam o sırada yanında yumuşak ve sıcak bir ses. Merhaba küçük dostum, ben Bilge Fısıltı. Sevgi ve sakinlikle ona sesleniyordu. Buradayım, seni görüyorum, sana yardım etmek istiyorum. Eğer izin verirsen. Şimdi gözlerini kapatabilir, derin bir nefes al lütfen. İçinden evet demen yeterli. Güven içinde evet dedi Lina. Bilge Fısıltı onun yumuşak kabuğunu nazikçe tutarken içinde büyük bir güç olduğunu hissetti. Biliyorsun, kendine güven, sevgiyle artık her ne olursa olsun yolu bulacağını, korunduğunu, desteklendiğini ve güvende olduğunu hatırlayabilirsin. Bilge yumuşak, nazikçe hareket ederken küçük kaplumbağa içinde gücü hissetti. Sevgiyle birlikte güçlüyüm, sevgiyle yolumu bulabilirim. İşte böyle dedi fısıltı Bilge, onu yavaşça dalgalara bırakırken. Minik Lina suyu hissetti yavaşça. Denize kavuşmanın huzurunu yaşarken Bilge Fısıltı'ya kalpten teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim diyerek sevgi, güven ve huzurla kavuşmanın tadını yaşarken sevgiyle uğurladı.